Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz sevgili balıklar? Umarım her şey yolundadır. Hayatınızın tümü kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin sizlere. Derken fincanın dış kısmını konuşalım. Şöyle bir bakın, e, şurada bir yıldız var. Sizin hayatınızda yıldızların varlığından bahsedebiliriz. Yani alanınıza girmiş ama şurada ağlayan, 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 üst üste üst üste ağlayan insanlar var karşınızda. Yani kendiniz yıldızlı bir yolu seçmiş, temizlenmeyi, arınmayı, hayatınızdaki tüm negatiflikleri e, hayatınızdan çıkarmayı seçmişken ağlayan, üst üste gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, hadi burada temsilidir bu ama bayağı bir ağlayan insan var. Neden bu ağlayan insanlar sana doğru geliyor? Önce bunu sorgulamanızı rica ediyorum. Dert dinliyor olabilirsin. İnsanlara çok iyi davranıyor olabilirsin. Dertlerine derman olma gibi bir görevle görevlendirilmiş olma ruhunda olabilir. Hani şifacı yeteneklerin söz konusu olabilir. Duygusal olduğun için de olabilir ama hani sen madem öyle güzel bir yolu seçmişken dinleme, çok dinlememende fayda var. Onu da söyleyeyim. Karşında ağlayan insanlar var. Yani bu demek oluyor ki hayatına, karşına böyle insanlar çıkacak. Temkinli ol. Aşkı sorgularken bulacaksın kendini. Hani aşk nedir, neyin nesidir? Biraz böyle olaya felsefi <laughs> bakacaksın. Bakış açın farklı olacak. Aşk nedir, aşk neydi, iki kişilik miydi <laughs> gibi böyle değişik bakış açıların olacak gibi hissettirdi bana. Biraz daha yani yaptığın fedakarlıkları sorgularken bulacaksın. O yüzden daha böyle gerçekçi de bakabilirsin olaylara. Daha sert de davranabilirsin partnerine, onu da söyleyeyim. Hani hayatı bir sorumluluk olarak görecek olursanız ya da olursak sizin daha çok sorumluluk sahibi olduğunuzu, karşınızdakinin daha böyle gerçekçi, şöyle daha resmi olduğunu, siz daha hem duygusalsınız hem de hayatın gerçeklerini çok iyi biliyorsunuz. Yani dengede olduğunuzu düşünüyorsunuz. Karşıdaki yani hayatınızdaki insanın ya da insanların daha size uygun olmadığını düşünüyorsunuz. İşte böyle e, hayatınızda buna benzer sıkıntılar yaşıyorsanız şayet sevgili balıklar, sürekli işte hayatımdaki insanlar saçma sapan hareketler yapıyor, niye kendilerini toparlamıyorlar diye eleştiriyorsan, yargılıyorsan, burada biraz da onların bakış açısıyla bakmayı öğretiyor sana hayat. Diyor ki tamam, haklı olabilirsin. Senin bakış açınla bakmıyor olabilirler ama onların tarafından bakmayı öğrenene kadar sana bunu yaşatacaklar diyor sistem.
Sen ne, e, böyle zayıf taraflarını geliştireceksin diyor. Yani burada senin sinir olduğun, insanların böyle zamanında uyanmadığı, zamanında işe gitmediği, zamanında sorumluluklarını bitirmediği, belki bir ev yaptırıyorsun, işte ustalar işini yapmıyordur zamanında, işte iş yerinde elemanların çalışmıyordur, işte patronsundur tüm ya da bir yerde işte müdürsündür, oradaki alt e, katmanlarda çalışanlar asla senin dedik, dediğin gibi çalışkan o değildir, böyle savsaklıyordur işi. Tamamen bunlarla sınandığını düşünüyorum. Ve bu, bu konuda da sen böyle itiraz ettikçe biraz daha e, bu durumu insanları negatif taraflarıyla kabul edene kadar bu konularda böyle sinirli olabilirsin. Ne yapacaksın? Burada tavsiyem odur ki herkesi olduğu gibi kabul ediyorum diyeceksin. Yargılamayı bırakıyorum. Tembel insanları yargılamayı bırakıyorum diyeceksin. Demen gerekiyor. Sen bunu kendine telkin ettikçe onların tembellikleri senin gözüne batmayacak. Çünkü o öyle bir insan. Sen ona çalışkanlık aşılayamazsın. Çünkü karşı, sen çok çalışkan olduğun için karşına tembel insanlar geliyor ki sen de kendini dengele, biraz kendine vakit ay- ayırmayı öğren diye bunlar senin karşına gelmiş burada. Ee, sanki bol bol böyle alma enerjisinde olacaksın. Alışveriş yapma, alım, alım, e, böyle mutlu olacaksın gibi görünüyor. Yani alışveriş yapmaktan, bir şeyler almaktan, kendine e, zaman içerisinde değer vermekten. Fincanın devamında da bunu söyleyebilirim. Demek ki dengeye getiriyorsun kendini. Yine bir yıldız daha. Yıldızlar var fincanınızda, çok güzel. Bu fincanda yıldızınızın yükseldiğini söyleyebilirim. Yani frekansınız yükseliyor, yıldızınız yükseliyor, enerjiniz yükseliyor ve büyük ihtimalle yaptığınız şu anki meditasyonlar, çalışmalar, okumalar her neyse herkes farklılık gösterir. Belki bunların hiçbirisinden anlamıyorsunuzdur, hiçbirisini bilmiyorsunuzdur. Belki de insanlara iyilik yapıyorsunuzdur ve bu iyiliğinizin, karşılıksız iyiliğinizin alanınıza tertemiz bir enerjiyle yansıması söz konusu. Ben onu söyleyeyim size. Ee, yakın bir komşunuzun beyniyle ilgili bir sıkıntı duyabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Burada sakın ola ki, bakın tekrar uyarıyorum. İnsanların hastalıklarını dinlediğiniz zaman ah vah edip bacaklarınıza vurmayın. Tamam mı? Çünkü o hastalığı kendi alanınıza sanki kendinizinmiş gibi yaşıyorsunuzdur. Şey vardır ya dizilerde, e, filmlerde, sonra orada burada okuyorsunuz gazetelerde, köşe yazılarında, işte oradaki karakterdeki babası ölmüştü, işte beyin bilmem nesinden. Gerçek hayatta da babası öyle, ondan öldü. Bu ne benzerlik, bu ne şa- bu nasıl bir çekim biliyorsunuz değil mi? Hani e, oradaki e, karakteri çok yaşayıp oynuyor oyuncu, sanatçı. O karakteri çok yaşayıp oynadığı için de Ailesinde de hayatına da karmasına da o üzüldüğü kişinin kaderini çekmiş oluyor karmasına. Anladınız mı? Ka- karma oluşturuyor daha doğrusu. Ee, o yüzden insanların dertlerini dinlediğiniz zaman ellerinizi göbeğinizin üstüne kapatın en kestirmeden. İki elinizi böyle birbirinin üstüne hiç çaktırmadan, sanki böyle karnınızı tutuyormuş gibi ya da böyle çanta vardır elinde, onun altından elini çanta göbeğine koy. Kıyafetin üstünden de göbeğin üstüne koyabilirsin. Orada senin alanına girmeyecek onun derdi, tamam mı? Bir de çok üzülüyormuş e, duygusunu da göstermeyin. Fincanda diyor ki çok üzüldüğünü gösterdikçe o sana dert anlatmaya devam edecek. O sana dert anlatmaya devam edecek. Ee, mesela az önce ay ya az önce girdim içeri. Apartmanın altında bir komşumuz şikayet ediyordu. Kedilerle ilgili. Dedi ki işte öbür komşu alıştırmış dedi apartmana, ben yaz boyu kedilerle uğraştım falan. Dedim ne mutlu, bak şifalanmışsın. Ben orada onun derdini dinleyip ya çok üzüldüm senin adına, bak gördün mü komşu ne kadar kötülük etmiş sana deyip de o yani o modda değilim ya hani. Ne güzel şifalanmışsın bakış açısıyla bakmayı söyledim ona, öğrettim. Ee, naçizane herkes birinden bir, herkes birbirinden bir şey öğreniyor çünkü. O benim büyüğüm ama benden bir şey öğrenmiş oldu ve bir daha şikayet etmeyecektir büyük ihtimalle uzun zaman. Orada şikayet etme enerjisini kestim o kişinin. Bana şikayet etme. Ediyorsan da bakış açını değiştiririm'i öğrettim. Anladın mı? Sen de e, uzun uzun dinledikçe karşındakinin dertlerini, tasalarını ve kendi hayatına çektikçe burada bir uyarı var. Diyor ki çekme, yıldızın tam yükselmişken yıldızını düşürme diyor. Evet, uzun bir süre... Hmm, bu arada bir röntgeniniz gecikmiş ya da bir sonucunuzu almamışsınız hissi var. Burada hep hastalıktan gittik ama demek ki bu ara hastalık çok dinlemişsiniz. O yüzden beni bu kadar çekti burası. Hayır olsun. Şöyle tabağa akıtayım. Ee, sanki bir e, muayenenizi, röntgeni bir şey var. Böyle ayaklarınız, bacaklarınız bir şeyle ilgili bir röntgen çekimi, bir bedeninizde bir böyle e, huylandığınız ama ben negatif bir enerji hissetmiyorum. Sadece sizin bir ihmalinizi görüyorum, o kadar. Ee, tabak da tertemiz bakın. Normalde tabaklar bu kadar temiz olmuyor. Bir bakayım içinin enerjisine. E harfi var. Ee, şu kısımda biraz var. Bakalım. Açıkçası videoyu biraz durdurdum yarım dakika kadar. Bir esnedim. Gözlerimden yaşlar aktı tabağın enerjisine. Dedim ki çok temiz bir tabak ama gözlerimden yaşlar akana kadar esnedim. Ve sonra e, toparladım. Bir derin derin nefesler aldım. Ee, biraz dikkat edin şöyle ki üzerinizdeki ağırlık için okuyun, e, esneyin, dualar edin, derin derin nefesler çekin. O, o kısımla ilgili bunu söyleyebilirim.
Anne ile ilgili, anneniz hayattaysa şayet annenizin üzüldüğü bir acısı var. Ölüm, ölüm haberi. Yani kendi annesine üzülüyor olabilir, kendi yakınlarından birini kaybetmiştir. Böyle daha çok e, kendi kardeşinin bir yakın hastalığına üzülüyormuş ya da bir yakınının hastalığına üzülüyormuş gibi geldi. Bir ya da bir sıkıntısına ya da gidişine. Annenizle ilgilen, ilgilenseniz iyi olur. Yani eğer hani yo benim annem çok güçlüdür diyor olabilirsiniz. Bakın burada bir yıldız daha var. üç, üç tane yıldız gördüm. Ben hep yıldız gördüm bu videoda. Demek ki sizin ışığınız parlayacak. Hayatınıza iyi bir enerji geliyor. Ama iyi enerjiler gelirken de sizin dikkat e, ettiğiniz konular çok önemli. İyi enerjilerin devamı için, aa harika benim hayatıma çok iyi enerji geldi, gerisi boş, aman ben iyiyim ya deyip de bırakmayın, olur mu? Tam böyle iyi enerjiler gelmeye başlamışken, hayatınızda güzellikler, bolluk, bereket, bakış açınız değişmeye başlamışken oradan devam edin. Bazen insanlar çok iyi oldukları zaman çok iyi oldum deyip yaptığı çalışmaları bırakabiliyorlar. E, hayatınızda size şu an ne iyi geliyorsa onu yapmaya devam edin. Hatta üzerine koyarak yapın. Mesela spora mı gidiyorsun, yürüyüşe mi gidiyorsun, temiz temiz havada başka şeylerle mi ilgileniyorsun, bir hobi, hobinde mi kendini geliştiriyorsun? Ee, ya, yani yaşlı bakıma muhtaç bir insana mı bakıyorsun? Ya da bir yetimin başını mı okşuyorsun, birine ya-, neyse sana iyi gelen, hayvanlara mı yardım ediyorsun? Onu yapmaya devam et. Çünkü üç yerde yıldızın parlamış. Hatta dördüncüyü bile söyleyebilirim. Bunu üç hafta içerisinde çok daha iyi hissedeceksiniz. Şu da dördüncü yıldız şurada ve üç rakamı gördüm ardından. üç, üç hafta içerisinde çok daha net hissedeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.